Sennur Sezer için gerçekleştirdiğimiz özel yayınımız devam ediyor. Aramıza şair, yazar Mehmet Said Aydın katıldı. Hoş geldin Mehmet. Söz sende. Ne söylenebilirse.
Yani evet, söylemek, konuşmak çok kolay değil doğrusu. Ben muhtemelen şimdiye kadar yayına katılanların içinde <clears throat> hani hususi anısı olan en az insanımdır tahmin ediyorum ki. Yani o anlamda Sennur abla değil, Sennur Hanım benim için ama hep Sennur abla diye konuştum gıyabında. Yani bugünler çok tuhaf günler, böyle her sabah uyanınca acaba bugün ne kötü haber alacağız acayip motivasyonuyla yaşadığımız, böyle yani tarihe nasıl geçeceğini açıkçası bilemediğim günler. Sennur Hanım'ın ölümü de o anlamda yani bugünün herhalde yani uzunca bir sürenin en kötü haberlerinden biri olarak kaldı, kalacak. Şairliği...
Nasıl tanıştınız kendisiyle?
Ya bizim tanışmamız biraz tuhaf yani gene buradakilerin dışında bir tanışma olsa gerek. Ben Bilkent'te Türk Edebiyatı yüksek lisansı yapıyordum bir dönem. Bundan bir 5-6 sene önce bahsi geçen zaman. Bir Evliya Çelebi sempozyumu yapmıştık biz. Bizim bölüm yapmıştı. Ben de yani oradaki master öğrencileri de mihmandarlık yapıyorlardı gelen misafirlere, mihmanlara. Ben de Sennur Hanım'la Adnan Bey'in mihmandarıydım.
Siz mi seçtiniz yoksa denk geldi?
Yok yani şöyle denk geldi. Muhtemelen bizim hocalar kim kimin mihmandarı olacak diye ayırırlarken beni onlara yakıştırdılar ya da onları bana yakıştırdılar sağ olsunlar. İşte havaalanından alıp, ama şöyle de bir komik bir durum oldu. Ben Adnan Bey'i tanımadım. Yani bilmiyordum Adnan Bey'in geleceğini. <clears throat> Sennur Hanım gelecekti, misafir oydu. İndiler uçaktan ve yani hepinizin gözünün önüne geleceği böyle bir şeyle, gürültü ve dağınıklıkla. Böyle tamam karşıdan Sennur Hanım geliyor ama yanında bir adam var. Tahmin ediyorum Adnan Bey olduğunu ama tanıtmadı da kendini.
Adnan abi her zamanki gibi sakinleştirmeye çalışıyordu tabii.
Tabii tabii yani Sennur'cum falan.
Tabii.
O da evladım, kızım falan.
Tamam kızım derdi. Kızım derdi.
<laughs> Sonra işte bir arabayla gidecektik okula.
Tamam anneciğim.
Havaalanıyla okul arası da çok uzaktır Ankara mesafesine göre ve üçümüz varız arabada. Bir süre sonra benim şiir yazdığımı falan öğrendiler. O zaman kitabım yoktu benim. Sonra başladı işte Sennur Hanım, Cegerxwîn biliyor musun? İşte kimi okudun?
Oo.
Diye böyle beni güzel bir sınava çekmeye.
Sınava tabi tuttu sizi.
İşte yıllar sonra aynı gazetede yazdık. İşte burada görüştük.
Hatırladı mı sizi?
Hatırladı yani, ben de hatırlattım kendimi. Birkaç hafta arayla bana böyle fırça mailleri atıyordu. Sağ olsun <laughs> yazdığım yazılardaki gördüğü şeyleri ya sağ olsun taltif ediyordu ya da fırçalıyordu.
Öyle tanıştık. Çok da güzeldi yani o 3-4 gün, hatta bir yerde Adnan Bey kalktı. Ben de hani okul karışık belki bilmiyordur diye ben de davrandım kalkmaya. Ve o sırada sempozyum sürüyor. Eğildi. Ya dedi, ihtiyaç gidereceğim. Oraya da mı geleceksin benimle dedi.
Adnan abi mi? <laughs>
Dedim yok, ben sadece yolu tarif edeyim diye gayret ettim. <laughs> Öyle tanıştık yani açıkçası böyle çok sonradan hani benim yazma çizme insanı olmam ve onlarla bir de öyle buluşmamız çok sonradan oldu.
Teşekkürler. Cavit abi, sen neler söyleyeceksin? Bayağı bir anı biriktirmişsindir Sennur abayla.
Ya şimdi İskender giderken televizyonla ilgili işte ilk kurulurken kaygılarını, eleştirilerini den bahsedip gitti. Sennur ablanın söylediği bir iyi bir nüktedandı zaten ve çok açık sözlüydü. İlla ki bir şeyi anlatacağı zaman bir mesele başlardı.
Evet. Direkt meseleye girmek yerine bir hikayeyle onu renklendiren
Evet, tabii. Bir hikaye anlatırdı, küçük bir hikaye anlatırdı ve aslında güçlü edebiyatçıların en önemli yanlarından biri. Çünkü hafıza çok güçlü, biraz önce söyledik. İlla ki bir şey anlatır, kısa bir örnek verir, ya bir fıkra anlatır, ya bir işte anısını anlatır ya da işte tarihten bir örnek verir. Mevlana'dan verir, işte ne bileyim işte Homeros'tan verir vesaire vesaire. Anlatır, konuyu öyle girerdi. Dediğim gibi çok açık sözlüydü ve eleştirilerini direkt dile getiren bir özelliğe sahipti. Ki zaten şöyle bir geçmiş, yani kendisinin de zaten yazılarında çok böyle net, açık fikrini ortaya koyan, sözünü söyleyen, esirgemeyen bir özelliğe sahip olduğundan dolayı <clears throat> biz onun o yönünü, eleştirmenlik yönünü önemserdik. Ta sanırım işte yılını hatırlamıyorum ama Sosyal Adalet dergisinde Asım Bezirci bir şiirini yayınlıyor ve daha sonra işte edebiyat dünyası bir tartışmaya giriyor. Yayınlamak mı, yayınlamamak mı gibi. Hüseyin Cöntürk o dönem ki dönemin eleştirmenlerinden biridir ve sağlam bir şeye sahiptir. Temele sahiptir diyelim. Zaten Behçet Necatigil destekler ki bu kitapta Behçet Necatigil'in Sennur Sezer'le ilgili Şiirin ve Umudun Yorulmaz İğnesi bir anı kitabı hazırlamıştı 40.
hangi kitap bu?
yılında. Sennur abla bana verdi bu görevi ki ben kendisi işte nasıl bir kitap hazırlayalım, bir armağan kitap hazırlayalım <clears throat> demiştik. İşte kime hazırlatalım? İsimler koyduk masaya, tartıştık, tartıştık. Bir gün Dedim ki artık Sennur abla yeter dedim. Evraklar her şey birikti, dokümanlar birikti. Biz bunu hazırlamak zorundayız. Çünkü şeye de yetiştireceğiz. 40. Sanat Yılı'na yetiştireceğiz. Dedi ki şöyle komutan derdi arada bir bana. Şey yaptığı zaman, kızmadığı zaman komutan derdi. Kızdığı zaman Cavit derdi. <laughs> Böyle takılırdı bana. Dedi ki sen hazırla dedi. Ya Sennur abla dedim yani yapma dedim yani sonuçta ben doğru bir şey olmaz dedim. Derken üsteledi. Sonuçta tabii ki şöyle Adnan abinin büyük emeği var bu kitapta. O bütün dokümanları çıkardı arşivlerden, önüme koydu. Benim araştırdıklarım, çıkardıklarım, arşivlerden çıkardıklarımla birleştiğinde bu kitap ortaya çıktı. İşte Cöntürk tartışmaya giriyor ve zaten soyut şiiriyle ilgili o dönem o yayınlanıyor ve genç bir şair, sanırım 16 yaşında, yanlış hatırlamıyorsam 16 yaşındayken bir işte edebiyat dergisinde şiir yayınlanıyor ve tartışmalarla başlıyor. Ve bu şeyi de örnek vererek şöyle derdi, ben şiire eleştiri ve tartışmalarla başladım. İki taraf tartıştı. Hüseyin Cöntürk gibi ki sonradan Hüseyin Cöntürk'le çok dost ve ahbap oluyorlar zaten.
Ahbap olmuşlardır yani.
Eleştiriye açık, aynı zamanda da eleştiren açık sözlü insanlardan biriydi. Daha anlatırız.
Evet. Şöyle diyor Sennur abla. 1967'de öykücü yazar Adnan Özyalçıner'le evlendim. İyi arkadaşımdı. Sonradan işe aşk da karıştı.
İşe aşk karıştı.
Ya.
İki çocuğumuz, bir torunumuz var. Evlilik ve arkadaşlık sürüyor. Adnan abiyle Sennur ablanın o diyalogları, ilişkileri genç bir edebiyatçı olarak sende bir iz bıraktı mı? Nasıl gördün, nasıl yorumladın?
Ya açıkçası yani Adnan Özyalçıner ismi benim için yani ben hani şiirle uğraşan, şiir yazmaya gayret eden biri olarak elbette ki Sennur Sezer adına aşinaydım. Fakat esas beni yani Sennur Hanım'dan metinle tanışmak bağlamında daha önce heyecanlandıran Adnan Bey'in metinleri olmuştu. Yani ben gene bu bahsettiğim tanışma yıllarında Can Yayınları 50 kuşağının 50. yılı için bir özel seri yapmıştı. Demir Özlü'nün, Ferit Edgü'nün, Adnan Özyalçıner'in, Erdal Öz'ün keza kitapları yayınlanmıştı. Bir de bir 50 kuşağı antolojisi yapılmıştı. Ben 50 kuşağı antolojisi için bir yazı yazmıştım. Orada da en çok Adnan Bey'in kitapları üzerine konuşmuştum. Ben çok sonradan öğrendim onların evli olduğunu. Yani benim için Adnan Özyalçıner diye bir öykücü var. Avantgard bir öykücü. Dönemi için çok ilginç işler yapmış ama bir şekilde Tırnak içinde geride kalmış, arkada kalmayı tercih etmiş ya da herkese olduğu gibi birileri birilerine haksızlık etmiş falan. İşte A dergisi dönemi, Yeni A, yani bütün onları ben işte Hilmi Yavuz'dan, Erdal Öz'den falan okuyup ha öyle bir dönemmiş o diye böyle kendi kendime özeniyordum. Ondan sonra Sennur Hanım'la evli olduklarını öğrendim. İşte bir de tarif ettiğim tanışmada da evliler ve hakikaten halen yan yanalar gördüm. Yani çok tabii ki özendirici, heves verici bir ilişki o. Yani şahit olan herkes muhtemelen öyle düşünüyordur. Hem birbirleriyle olan muhabbetleri, hem insanlarla olan diyalogları, beraber ürettikleri diyalog, hem o hayat arkadaşlığının gerçekten hayat arkadaşlığı olabileceğini anlamak. Yani çünkü büyük ihtimal edebiyattan başka şeyler anlıyorlardı. Yani halen de başka şeyler anlıyor olsalar gerek. Fakat işte Sennur Hanım'ın aynı zamanda mesela benim için enteresan bir durum daha var. Rakı Ansiklopedisi'nde ben ilk sonradan ben işte o ansiklopedi yapan yayın evinde de metin yazarlığı yaptım. Ansiklopediye baktığımda acaba kim hangi maddeyi yazmış diye benim yazmak istediğim bütün maddeleri Sennur Hanım yazmıştı. Bir de öyle bir kıskançlığım vardı. Yani şakayla söylemiştim ya Sennur abla ben keşke, Sennur Hanım tabii az önce <laughs> ben keşke bazılarını yazabilseydim onlardan diye. Adnan Özyalçıner maddesini o yazmıştır ve çok güzel bir maddedir o.
Evet.
Yani rakı üzerinden, muhabbet üzerinden, bezm, meclis üzerinden bence yazılmış en güzel biyografilerden biridir. Yani o ansiklopedinin de en iyi maddelerinden biridir. Bir de işte hani şeyi söylemek gerekir bence. Cegerxwîn'in Gülfiroş'undan konuşmuştuk Sennur Hanım'la. Arada bana attığı fırçalar da öyle fırçalardı. Yani bence Evrensel Basım Yayın'ın, tirajın oluşması, Arjen Ari Şiir Ödülü'nün verilmesi, Evrensel Basım Yayın'ın bir Kürt Edebiyatı da mahfili olması, oradan metinler ve çeviriler yayınlaması, tahmin ediyorum ki Sennur Hanım'ın çok erken zamanlarda Cegerxwîn'le de tanışmasıyla ilgili. Yani büyük Kürt şair Cegerxwîn'in şiirini çevirmesi, ona yeni bir, hatta yeniden yorumlayarak biraz Can Yücel çevirisi gibidir o çeviri. O anlamda bir de <clears throat> onun Gül Felsefesi diye benim çok sevdiğim bir şiir var. Az önce de bulup tekrar, yani Bülbül iyi kuşmuş tanışmadık diye bir dizesi var. Onu hep çok çok söylerim kendi kendime yani. Bülbül iyi kuşmuş tanışmadık. Bir de sonra hemen sonrasında da ben gülümü plastikten ısmarladım diyor. Bu çok güzel bir bozma yani gülü bülbülü. Buradan şeyi de anlıyoruz. Yani mesela o Mihri Hatun kitabında da Aslında klasik edebiyatı da çok iyi bildiğini, geleneği de çok iyi bildiğini ve bahsettiğiniz o hikaye anlatma hafızasının da aslında metinler ve hayatla temas konusunda biriktiğini anlıyoruz ve herhalde yeni dönem edebiyatçılarının bizim ve <coughs> bizden sonrakilerin en büyük kusurlarından biri belki de o anlamda hayattan az hikaye bilmek ve devşirmek tahmin ediyorum ki.
Bir de galiba şöyle en fark yaratan özelliklerinden biri de şuydu. Tabii belki dönemin özelliğidir ama Sennur abla hep hayatın içinde ve o insanlarla birlikte yaşayarak onların işte evlerinde kalırdı. İşçilerin, emekçilerin, yani örneğin işte bir etkinliğe gideceğiz herhangi bir şehre fuar için. Sennur abla bir otel vesaire tercih etmezdi. Ben işte burada bir işçinin, emekçinin evinde kalayım derdi ve öyle kalırdık. Sorardı, anlattırırdı, dinlerdi. Eğer oranın yerlisi ise kimi şeyleri sınardı. Sen bunu biliyor musun? İşte Sivas'a gittiğimizde illa gibi şeyler sorardı bir Sivas'ın yerlisine, Sivaslı olana. Adana'ya gittiğimizde yemeklerinden sorardı. İşte kültüründen, doğasından, yazarlarından hem bir işleyen, eğiten bir özelliği vardı aynı zamanda. Yani siz hani diyaloglarınız evet kısa zamanlı olmuş ama bence orada illaki size aktardığı, gönderdiği bir takım şeyler illaki olmuştur.
Tabii tabii. Tabii.
Bir şeyden bahsedeceğim. Adnan abiyle olan ilişkisi. Yani şöyle, Adnan abi işte kızım derdi. İşte arabaya bindiğinde kapısını açardı.
Evet.
Tabii tabii.
Çok nazik bir İstanbul efendisi ve aynı zamanda da saygılıydı. Çok fazla saygılıydı. İşte yemeğini, suyunu tabii tabii onu yapardı.
Sanırım Sennur abla da bunu bilip naza da çekerdi kendisini.
Yapmaz mıydı? Sennur abla? Sennur abla çok şeydi yani, ne derler nasıl bilmiyorum ama gerçekten onu bilip hem bir bazen duymazdan gelirdi. Bazen duymazdan gelirdi ve biraz daha üstelenmesini, Adnan abinin o sevgisini, o saygısını göstermesini böyle bir etrafa da bir hoş bir şekilde bir selam verirdi. Yani budur diye.
Evet. Yani ayaklı ansiklopedi Sennur ablamız, şair Sennur Sezer'i saatlerce konuşsak bitmez, anlatacak hikayeler bitmez. Ama kısaca sizden en azından son cümlelerinizi alıp haberleri ve yine Sennur ablayı konuşacağımız diğer programlara geçelim istiyorum. Mehmet buyur.
Yani doğrusu Şairliği çok bilinmez ama Aziz Nesin'in benim çok sevdiğim bir dizesi vardır. Her giden güzelleşir, gidiyorum güzelleşmek için diye. Yani Sennur Hanım bu kadar insanın üzerinde hevesle uzlaştığı üzere gitmeden güzelleşmiş insanlardan biriydi. Ben hakikaten hiç ölmeyeceğini sanıyordum. Yani haberi almak o anlamda herkes için herhalde sarsıcı oldu. Gerçekten hep orada duracak Sennur Sezer diye saçma bir inanca, bir ön kabule sahiptim. Yani ne kadar hani herkesin çok üzüldüğü, çok hayıflandığı, çok açık. <clears throat> Son şeyi söyleyebilirim. Sizin söylediğiniz, yani hem Adnan Bey'le ilişkilerinde hem insanlarla, işçilerle, emekçilerle ilişkilerinde, yani ben sen yapsak turistik sayılabilecek her şeyi o kadar güzel ve o kadar sanki hep oradaydı. Hani 32 yıldır oradaydı ve biz 33. yılına şahidiz gibi yapıyormuş ki ve gördüğüm kadarıyla yapıyordu ki herhalde en çok o zarafet hatırlanacak ve şiirleri ve tabii ki yaptığı bütün emekler. Allah rahmet etsin.
Teşekkür ederiz.
Ben hemen 40. yıl etkinliğinde işte daha bir yıl önce Gülsen Tuncer'in işte 40. yıl etkinliği vardı. Orada işte Sennur abla işte herkesi bir çiçeğe benzetirim diye Gülsen Tuncer'le ilgili bir şey anlatmıştı ve bir çiçeğe benzetmişti. Ben de oradan yola çıkarak dedim ki işte Sennur abla herkesi bir çiçeğe benzetiyor. Ben de dedim onu bir çiçeğe benzetiyorum dedim. Orada otururken bana laf attı tabii.
Neydi o?
Ben salonda konuşuyorum. Dedi ki kaynana dilimi dedi. <laughs> Ben dedim ki hayır dedim. Açelya'ya benzetmiştim. Açelya benim için önemli bir çiçekti. Çünkü işte atom bombası atıldıktan sonra işte topraktan ilk filiz veren çiçek açelya Japonya'da. Ve Sennur ablanın o direncine, o dirayetine ve kararlılığına gönderme yaparak onu anlatmıştım. Evet, gerçekten bir açelya çiçeğiydi bizim için. Tekrar ona sevgilerimizi, saygılarımızı, eserleriyle bu kitapların okunması, biraz da hakkında bilgi edinmek isteyenlerin bu armağan kitabı okuması gerekiyor diye düşünüyorum. Tekrar edebiyat dünyamızın başı sağ olsun. Teşekkür ederim.
Cavit Nacitarhan, şair Mehmet Said Aydın. Teşekkür ederim katkılarınız, yorumlarınız için. Değerli izleyenler, tekrar hatırlatalım. Şair Sennur Sezer için yarın, yani Perşembe günü saat 12'de Evrensel Gazetesi ve Hayat Televizyonu'nun Koca Mustafa Paşa'daki merkez binası önünde anma töreni düzenlenecek. Sezer'in naaşı Teşvikiye Camii'nde kılınacak ikindi namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Teşvikiye Camii'ndeki ikindi namazı saat 14, yani saat törenin ardından 16'da Teşvikiye Camii'nde ikindi namazı sonrası Zincirlikuyu Mezarlığı'na nakledilecek. Sennur ablamızı ne kadar çok şey söylesek bitmeyecek. Değerli bir isim, değerli bir şair, değerli bir emekçi. Özel yayınımıza burada son veriyoruz. Haberlerimiz var. Haberlerimizden sonra yayınımıza devam edeceğiz. Başkaca programlarla Sennur ablayı konuşmaya devam edeceğiz. İyi yayın, iyi günler, iyi seyirler.